Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi ve yoruma herhangi bir şey yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız benim için çok iyi olur arkadaşlar. Mutlaka yapın. Hadi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar fotoğrafıma gelen yorumları okuyacağız. Bu videoyu ilk defa farklı bir video fikri buldum. Yani hiç Türkiye'de çekilmeyen bir video fikri buldum sanırım. Bilmiyorum, hiç çeken görmedim, araştırdım YouTube'da falan. Hiç kimse arkadaşlar bu videoyu çekmemiş ve ben de çekeyim dedim. Arkadaşlar şimdi bugün kendi fotoğrafım var bildiğiniz gibi MSP'de arkadaşlar. Bu arada MSP attığım fotoğrafla benim alakam yok. Orada filtre kullanılıyor. Bakın köpek filtresi. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakın filtre aşırı çocuk gibi <laughs> yapıyor. Göstereceğim bir saniye. Arkadaşlar vallahi Reel'da görseniz ben benzemiyorum. Yani bu senin attığın fotoğrafla ne alakası var bunun falan dersiniz. Arkamdaki çocuk da öyle. Neyse. Şimdi arkadaşlar yorumlara geçelim ve MSP tarihinde en çok görüntülenen ve like alan fotoğraf diye biliyorum. Bilmiyorum, belki Pixstar falan daha fazla almıştır ama yani normal insani olarak arkadaşlar en fazla like alan fotoğraf bu diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar geçmeden önce yani diyorum zaten facecam video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Elif eve gelince bizim buraya gelecek ve onunla beraber arkadaşlar facecam video çekmeyi düşünüyorum ve 11.000 tane de yorum var. Uvu çok tatlısın ya. Arkadaki daha çok havalı ama Mert, öndeki Mert daha. <laughs> Öndeki selfie'ye çektiğine göre odur. Oha çok iyi. Bence öndeki sesin %100. Arkadaşlar diyor çünkü birçok kişi abi sesin de hiç benzemiyor falan. Evet arkadaşlar, sesimle buradaki hiç benzemiyor. Çünkü burada filtre arkadaşlar öyle bir yani şey koymuş ki arkadaşlar. Yani neyse görürsünüz diyorum. Yani bir daha çekeceğim de görürsünüz. Neyse arkadaşlar biz fotoğraflarımızı hemen halledelim. Bence öndeki sesim falan evet. Hangisi sensin bilmiyorum ama arkadakini birine benzetiyorum. Arkadaki ver %60. Niye herkes arkadaki sanıyor ya? Ses değil mi arkadaşlar? Benim sesim kalın olduğu için. 3 alttaki o kendini perde sanıyordu. Ne? Sesin öndekine uyuyor. Arkadaşlar bakın, evet gene tahminler olmuş. Dediğim gibi yani filtre sayesinde çok uvu göstermişim, cute göstermişim. Yoksa arkadaşlar öyle yani. Neyse.
Ben 7 defa istek attım, fanındın kabul etmedim, bir fanını kaybettin. Arkadaşlar şöyle bir şey var kardeşim. Bak senin gibi bunu yazan bana günde binlerce kişi geliyor. Ben bunların hepsini nasıl isteğini kabul edebilirim? Limit MSP'de 4000. Ben bunların hepsini kabul ettim diyelim. Sonra etmezsem millet diyecek onları kabul ediyorum, biz niye kabul etmiyorsun bacı kardeş? Böyle yapacak, anladın mı? O yüzden öndeki sensin, merhaba kardeş, ben nasıl? Lan Mert abi öndeki seni çözdüm. Ben senin kim olduğunu, öndeki sensin. Kardeşim Turkish. Are you Turkish? Turkish kebap. <laughs> Oğlum bu nasıl şey lan? Bu nasıl cümle lan? Çok tatlı am bu kadar küçük müydün alttaki artı bir. Evet arkadaşlar bak sen o kadar küçük müsün, ben seni 20 sanıyordum ama. Arkadaşlar 17 yaşındayım ve bu fotoğraf zaten 2019'un başlarında falan, 2019'da çekildi yani 20 21 2,5 yıl falan olmuş. Yani 9'a mı 10'a mı o civarlarda bir şeye gidiyordum arkadaşlar ve şu an 11'in sonundayım. Yani arkadaşlar ve böyle o zaman da böyle değil ama filtre sayesinde çok cute, cute gözükmüşüm arkadaşlar. Yani yoksa öyle değilim yani. İki alttaki olmayan hakim sıfırlandı. Hangisi Mert daş daş. <laughs> Kafalar karisti. Arka sensin bence ama önceki daha, arkadaki sensin bence ama öndeki daha karizma bana demiş. Öndeki sen misin AQ, çok yakışıklı düştüm. Bir şeyler demiş. Çirkin değil ama tipini öyle düşünmüyordum. Evet arkadaşlar bakın demeye çalıştığım şey anlıyorsa arkadaşlar facecam çekince göreceksiniz. Diyeceksiniz o abi bu fotoğrafla ne alakan var senin diyeceksiniz. Hani sen bizi kandırdın mı diyeceksiniz. Yani neyse görürsünüz arkadaşlar, bir gün o gün gelecek. Altta sana benzetme yapayım mı? Alttaki hayır, öndeki Mert işte Mert'tir. Ulan hangisi düştüm çok tatlı lan. Yalnız çok iyi hangisi Mert abi. Ama herkes bir tane daha et foto falan. Mert abi seninle karşılaşırsak ilk yanaklarını oynamak olur. Hamur gibi duruyor. Arkadaşlar fotoğrafta cidden o kadar şey çıkmışım ki cute böyle ama keşke böyle olsam. <laughs> Ya böyle değilim demeye çalışıyorum arkadaşlar. Neyse. Abi sigara içmesene. Kardeşim hayatımda bir kere sigara içmedim ben, gelmiş adam abi sigara içmesene demiş. Neyse. Ezberçi Melan niye arkadaki düşünüyorsunuz? Mert abi ha. Beyaz da abi aşırı tatlısın ve de merhaba merhaba kardeşim. O ses bundan mı çıkıyor lan? Bak herkes bunu diyor oğlum. O ses bu ses bu mu diyor. Arkadaşlar cidden hani normal filtresiz bir facecam çekersem onda göreceksiniz sesimde ne kadar face'imin ulaşı olduğunu, uyuştuğunu. Ya tipe bak köse genk demiş. Ezberçime ezberçime demiş. Ezberçime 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 ezberçime. Mert abi arkadakini bana ayarlasana. Hemen ayarlayayım kardeşime. Seni 30 Discord'un şu an sence aşık olmak imkansız mı? Arkadaşlar burada 11.000 tane yorum var. Ben bunların hepsini okumaya üşeniyorum. Gerçekten 11.000 yorum kardeşim. Her like atan bir yorum bırakmış. Eyvallah da bak. Mesela şuna bak, dişe bak, Varoş Mert. Kardeşim nerem varoş arkadaşlar? Bu da benim bu arada arkadaşlar. Yani benim nasıl, ben sen yürü git falan demeyin arkadaşlar, bu benim. Yani gerçekte bu bak, filtreler arkadaşlar, ben tipim böyledir. Filtresiz olunca bu abi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani küçükken bu da benim küçüklük arkadaşlar. Aga hızlı zamanlarımı yazmışım. Allah bunu ışık hızını abi bunu ben neyim abi? Düştüm mık. Ay çok tatlı seni. <laughs> Bu da couple. Couple couple. Neyse. Şimdi 14.000 kişi görülmüş ama sadece 3.000 kişi like yapmış. Ayıp denen bir şey var. Bir de be arkadaşlar milletin fotoğrafına bakalım. Çok güzel insanlar var. Mesela şuna bakalım. Ne yapayım yani? Mesela Elif kızlar arkadaşlar. O yüzden bir şey dememiş birine. Gördüğünüz gibi zaten hiçbir umurumda değil. <laughs> Arkadaşlar yardım edin, şu an Elif'in zorlu. <coughs> Help me. <coughs> Tamam. <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Gördüğünüz gibi. Evet, aşırı güzel şeyler yapanlar var. 180 luf falan, ne bileyim. İlgiye benimki ne haber? Bu ne la? Berke Aleyna. Arkadaşlar msp her zamanki gibi güzel kızlarla kaynıyor ve tabii hepsi %75'i fake oluyor, %25'i real oluyor. Bakıyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar %70'i ne yapıyor biliyor musunuz? Instagram'dan gidiyor arkadaşlar. Bir tane kızın fotoğrafını çekip SS oluyor arkadaşlar, atıyor. Sonra Pinterest'te aratsanız falan bile çıkmıyor yani. Şu taktiği söyleyeyim arkadaşlar size, bakın. Instagram'a gireceksiniz arkadaşlar. Birinin, herhangi bir yakışıklı bulduğunuz birinin, tabi öyle 100.000 takipçisi falan olmayacak. Kendi sınıfınız, okulunuz olur. Okulunuzdan bir tane yakışıklı çocuğun mesela veya güzel bir kızın SS'i alacaksınız arkadaşlar. Onu MSP'ye koyacaksınız. Bunu asla kimse bulamaz. Neden derseniz tabi sadece okulunuzdaki kişi anlar. O fotoğrafı millet Google'da aratsa bile çıkmıyor. Çünkü Instagram mesela gizli hesap olduğu için Google'da çıkmasını kapatıyor. Bu yüzden arkadaşlar gizli hesap olduğu için kimse onun farkına bile varamayacak. Sadece okulundaki kişiler farkına varabilir. Okuldaki kişiler bile bu çocuk, bu kız, aa bizim okuldan kız msp oynuyormuş deyip geçerler. Yani o yüzden arkadaşlar size taktiği söyledim. Milleti yemesi sizden arkadaşlar. Milleti dolandırması sizden. Yani biraz adama geri zekalı mesela şimdi bak. Bir şey demek istemem. Geri zekalı değil. Mesela gidip Pinterest'ten fotoğraf almış. Kardeşim sen mal mısın? Sen geri zekalı mısın? Niye Pinterest'ten gidip fotoğraf alıyorsun? Adam Google'a arattığında zaten çıkıyor. Git Instagram'dan ne bileyim love, hashtag love yaz. Oradan güzel bir kızı koy işte. Niye gidip Google'dan aratıp alıyorsun? Millet de Google'da aratabiliyor aynı fotoğrafı. Google'dan fotoğraf almayın.
Bak ne demiş? Gidin real koyun, çirkin olsa bile öz olsun, siz olsun, siz olsun. Neden böyle küçük böyle şeyler yaparak kendinizi küçük düşürüyorsunuz? İşte gerçek kardeşimiz bu arkadaşlar. İşte gerçek gerçek insan, people in the horse in the flashbang smoke in the horse blank yani arkadaşlar bu. Neyse, bu video bu kadar olsun. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Bu ne lan? Görüşmek üzere. Bay bay.